Merhaba arkadaşlar. Barbie'nin canı sıkılmış. Bugün parka götürdüm onları. Şimdi onları sürdüreceğiz. Gel bakalım.
Biraz daha oyna da gideceğiz hadi.
Önce buradan kaydırmayı düşünüyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hadi git bakalım. Tamam, çekildim ben.
Barbie'ler geliyor. Sen kaç. Hadi gel.
Nereden kayacaksın?
Sen bana bak, tamam.
Ben çık gidiyorum o tarafa. Hadi sen çık bakalım.
Abi sana elma yiyor gidiyor. İnşallah bu
Sen bilirsin.
Elektrik çarptı.
Elektrik mi çarptı? Evet, statik elektrik olabilir o.
Sen elma yer misin? Ağzını sokarsın, beynine sokarsın. Bir daha bundan sonra. Ondan biraz sonra.
Ay ben de öyle gidiyorum pardon da.
Oo, senin Barbie arabası kaza yaptı Sinem.
Ne?
Evet. Düştüler. Ama bak, arabanın içinde emniyet kemeri olduğu için Barbie'ler hiç dışarıya düşmedi, değil mi?
Evet.
Emniyet kemeri hayat kurtarır. Arabaya bindiğimiz zaman emniyet kemerimizi bağlayalım.
Aa, bir daha Anne bir daha da kaza yapmam.
Çok komik ya, çok komik bir espri. Biz şeytanlarla uğraşmıyoruz pardon da. Aklıma çok güzel bir
Arkadaşlar kayalım. Oradan hiç kaymadım.
Bugün park bayağı kalabalık. Hava çok güzel burada.
Evet. Manavgat'ta yaşıyoruz.
Evet, burada hava çok güzel.
Ne oldu?
Aman Allah'ım. Yaralandın mı? İyi bak.
Bir şey oldu mu? Acıdı Evet. Kolunda yara falan var mı? Bir şey batmış. Tamam.
Temizledin mi?
Evet.
Tamam.
Şimdi ne? Anne, salıncak boş.
Hadi sallanalım.
İstersen ben
O arabayı bana ver istersen. Anneciğim.
Tamam. Yere de koyabilirsin.
Evet. Gel bakalım.
Ya. Anne dikkat ol.
<laughs> Ayaklarını çek bana gelince.
Deniz.
<laughs> Sen kendin sallanabiliyorsun aslında ya. Öğrendin artık. Sallan bakayım mı? Hızlan hızlan. Heh, öne giderken ayaklarını düz tut.
Ay.
Bravo sana.
Ama anne olmuyor. Anne. Ama
Evet.
Anne çok pis yapıyorsun valla. Havaya uçacağım.
<laughs> Uçmazsın, korkma. <laughs>
Uçmadım. İnsanlar uçmak istiyorum. Sıkı tutun. Anne
Evet, Sinem Tatlaravalli'ye bindi. Karşısında kim var? Barbiler. <laughs>
burada değil.
Evet. <laughs> Sallan bakalım.
Ben nasıl sallanacağım?
Evet.
Anne ne yapıyor?
Barbiler çok korktu. Aa, Barbiler düşecek Sinem. Au, gitti. Barbiler düştü Sinem.
Ne yapıyorsunuz? Siz niye tutmuyorsunuz bayağı bir?
Sıkı sıkı tutunmamışlar, düştüler.
Of Barbie, bir yerine bir şey olmadı inşallah. Hastaneye gidelim mi? Yok.
Tamam o zaman biz hastaneye gidelim hadi.
Nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz?
Videoyu kapatayım, hastaneye gidelim. Barbileri bir gösterelim doktora, tamam mı?
Nerede hastane, ben göremiyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Bay bay Can Candayım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Can Candayım.